Lezzetli Tam kanalından herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı, yeni videolarımdan da haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmayın. Bugün sünger gibi klasik bir keki çok havalı bir hale getirecek, çay demlenene kadar hemen şipşak hazır olacak şahane bir kek tarifi paylaşacağım. Hemen kekimizin hazırlama işlemine başlayalım. İlk olarak 3 adet yumurtamı aldım. Üzerine 1,5 su bardağı toz şekerimden ilave ediyorum. Bu iki malzemeyi iyi bir şekilde çırpıyoruz. Çırpma işlemi bitince üzerine 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, sıvı malzemeleri öncesinde çırpıp sonrasında da katı malzemelerini ilave edeceğim. Sıvı malzemelerimin üzerine hemen 3 su bardağı unumdan aktarıyorum. Unumun üzerine klasik bir paket kabartma tozu, yine bir pakette vanilyadan ilave edip güzel bir şekilde katı malzemelerimi sıvı malzemelerimle beraber karıştırarak harmanlıyorum. Hamurumun gördüğünüz gibi akışkanlığını da sizlere hemen gösterdim. Şimdi altını yağlamış olduğum borcamımın içerisine hazırlamış olduğum kek hamurumdan aktarıyorum. Önceden ısıtılmış 170 derece fırında pişmeye bırakacağım. Üzeri kızarmaya başlayınca fırınımın derecesini 150'ye düşürüyorum ki içeri güzelce pişsin. Kekim arkadaşlar fırından çıktı. Sıcaklığı çıktıktan sonra işte kekimizi gerçekten lezzet harikası haline getirecek noktası burası. 3 yemek kaşığı balımı alıyorum. Kekimin üst tabanına güzel bir şekilde her tarafına gelecek bir biçimde sürüyorum.
Balımı güzelce yaydıktan sonra üst kısmına hemen iri kıyım cevizlerimden aktaracağım. Şöyle hepsini serpiştiriyorum. Cevize bir ölçü vermeyeceğim. İstediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Önemli olan kekimizin üst tabanını ballamış olduğumuz kısmını kaplaması. Cevizlerimi de serpiştirdim. Şimdi hemen kekimi kesip sizlere kekimin iç kısmını da göstermek istiyorum. Sünger gibi içerisinde hamurlaşma olmayan, üstü altı gerçekten güzel bir şekilde kızarmış efsane bir kek tarifi oldu. Şöyle ben hemen kenarlarından sizlere şöyle bastırıp kekimize iç kısmının süngerliğini, o hamurlaşmamış olan kısmını da göstermek istiyorum. Bakın bastırıyorum. Gördüğünüz gibi aynı şekli aldı. Gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz şipşak hemen hazır hale gelen güzel bir tarif. Deneyen herkese kolay gelsin. Hoşça kalın.